Bütün bu süreçlerin merkezinde aslında C H P var ve gözler C H P'nin olağanüstü kurultayına çevrildi. Üç gün sonra altı Nisan'da o kurultay gerçekleşecek ama e, asıl tartışma bu kurultayda yeni genel başkan kim olacak? Yani Özgür Özel genel başkanlığa devam mı edecek yoksa eski genel başkan Kemal Kılıçdaroğlu geri mi dönecek sorusu var. Yeni Şafak gazetesine baktığımızda delegeler göreve çağırıyor. Aday ol. Kurultay öncesi C H P'de Kılıçdaroğlu'na yakın delegeler imza kampanyası başlattı. seksen bir ilde on ile on beşli gruplar halinde hareket edip yüzlerce imza toplayan delegeler Kılıçdaroğlu'na mesaj atıp sosyal medyadan çağrı yapıyor. Partimizi güvenli limana taşımak ve bu zorlu süreci sağduyulu ve kararlılıkla yönetmek için sizi yeniden göreve çağırıyoruz. Bu çağrı bir tercih değil, bir zorunluluktur ifadesi var. Farklı iddialar var. Özellikle beş yüze yakın imzanın toplandığı iddiası dün gün çok dün gün boyunca çokça konuşuldu. Özellikle e, Savcı Sayan bu iddiayı sosyal medyasından dile getirmişti. beş yüzden fazla imza delege Kılıçdaroğlu'nun geri dönmesi için imza verdi de. Ki Kılıçdaroğlu da aslında net bir mesaj vermiyor. Aday mısın sorusuna aday değilim demiyor. Ben zaten hiçbir zaman kurultaylarda aday olmadım. Beni göreve çağırmışlardı deniliyor. Bakacağız e, neler oluyor sorusu bu noktada önemli. Peki o kurultaya giderken hangi başlıklar konuşuluyor? Gerçekten Kemal Kılıçdaroğlu yeniden geri dönebilir mi ya da Özgür Özel bir tasfiyeye mi hazırlanıyor? Ekranlara getirelim.
Ben Kemal geliyorum.
C H P'de takvimler olağanüstü kurultaya ayarlandı. bin üç yüz yirmi üç delege genel başkan ve parti meclisi seçimi için sandığa gidecek. Yanıtı aranan soruysa Kemal Kılıçdaroğlu yeniden aday olacak mı?
Eğer yeniden kurultayda genel başkan diye aday gösterirlerse e, o zaman diyeceğiz en cesurlar bir adım öne çıksın diyeceğiz yani.
Kılıçdaroğlu ne adayım dedi ne de kapıyı kapadı. Destekçileri ise çoktan imza kampanyasına başladı.
Bay Kemal'in yol arkadaşı olmak için vefalı olacaksın, vefalı.
Göreve davet adı altında toplanan imzalarla Kılıçdaroğlu yeniden aday gösterilecek. İmza metninde altı Nisan iki bin yirmi beş tarihinde gerçekleştirilecek olan kurultayda gemiyi güvenli limana taşıma sorumluluğu almaktan kaçınamazsınız. Biz C H P kurultay delegeleri olarak sizi göreve davet ediyoruz ifadeleri de kullanıldı.
Hiç kimse unutmasın. Gemiyi limana sağlam götürmek yine kaptanın görevidir.
Kulislerde Kılıçdaroğlu'nun en az beş yüz imza ile aday gösterilebileceği konuşulurken C H P yönetimi eski genel başkanlarının yeniden aday olmayacağı görüşünde. Kılıçdaroğlu'nun ise Çankaya'daki ofisinde kurultay mesaisi yaptığı, gelecek desteğe göre adaylığa karar vereceği öğrenildi.
Kılıçdaroğlu'nun bu süreçte Ekrem İmamoğlu'yla işbirliği yapabileceği de iddialar arasında. O iddiaya dayanak olarak da Kılıçdaroğlu'nun İmamoğlu'nu cezaevinde iki kez ziyaret etmesi gösteriliyor. Özgür Özel'in ise kurultayda blok liste çıkaracağı, İmamoğlu ve Kılıçdaroğlu'na yakın birçok ismi liste dışı bırakacağı da iddialar arasında.
Bir grup muhterise bu partiyi bırakacaksan bana yazıklar olsun.
Gözler bir yandan da şaibe iddiaları nedeniyle son olağan kurultayla ilgili başlatılan soruşturmada. O tarihe kadar iptal kararı çıkması durumunda altı Nisan'da olağanüstü kurultayın yapılamayabileceği de konuşuluyor.